Alkol kullanım sorunlarında tedavi. Alkol kullanım sorunu dedik. Çünkü alkolün kötüye kullanımı var, bağımlılığı var. Kötüye kullanım, daha önceki bilgilendirici videolarımızda biraz bahsettik. Amacı dışında rahatlamak için, hayatta problem yaratacak şekilde bunu kullanmak. Bağımlılık ise alkol olmadığı zamanlarda biyolojik, sosyal ve insan olarak hayatı sürdüremez hale gelmeye bağımlılık deniyor. Tabii alkol problemi çok sinsi bir sorun. Uzun yıllar içerisinde çoğu alkol problemi 10 yıllar içerisinde gelişip belli bir noktaya geldiği için insanlar genelde problem başladıktan, problemin ilk işaretleri ortaya çıktıktan çok zaman sonra bize ulaşıyor. Onun için tedavide gelen insanlar geniş bir yelpazede karşımıza çıkıyor. Ölmek üzere olan, karaciğeri tamamen iflas etmiş sirotik insanlar var. İşte arada sırada fazlaca içip sosyal ve bedensel ciddi problemler yaşayan ama günlerce alkol içmeyen insanlar da var. Ama hepsinde ortak tedaviyle ilgili bir hareket noktamız var. O nedir? Yüzleşme, farkındalık ve problemle ilgili içgörü geliştirme. İçgörü ne demektir? Bağımlılıkta içgörünün çok farklı bir anlamı var. İçgörü demek, bu teknik bir terim, yani ruh sağlığında kullanılan bir kavram daha çok. Farkında olma hali. Yani meselesini bilmek. İşte kilo vermem lazım, iyi. Yani sigarayı bırakmam lazım, iyi. Spor yapmam lazım. Yani meseleyi biliyorsunuz ama bazen hayatınızı değiştiremiyorsunuz. Onun için fark etmek iki tür. Bir aklen fark eden insan, bir de duygusal olarak fark eder ki duygusal olarak fark ettiğinizde değişimin kapısı açılır. Onun için bağımlılıkta en önemli konu farkındalığın, içgörünün kazandırılmasıdır. Bütün bağımlılık problemleri neredeyse istisnasız inkar sorunuyla gider. İnsanlar kendi sorunlarını inkar ederler. Yani aslında onun öyle bir problemi yoktur. Yanlış anlaşılmıştır. Aslında en çok şunu seviyorum ama ben. İstediğim zaman bırakabilirim. Buna bayılıyorum. Yani bu nasıl bir kendimizi bazı noktalara kandırma hali. Mesela sigara içen insanlar, ben istediğim zaman bırakabilirim. Ya da istediğim zaman kilo verebilirim. Yani insanlar problemin olmadığını, istedikleri zaman değiştireceklerini söylerler ama hayatları devam ediyordur. Bu inkarla başa çıkamazsak tedavi ilişkisi kuramayız. Yani bağımlılıkların tedavisindeki bütün kurallar alkolde de geçerli. O da nedir? Motivasyonu iyileştirmek.
Motivation enhancement diyorlar İngilizce'de. Yani motivasyon var zaten birçok kişide sorsanız. Sigara bırakmak istiyorlar, kilo vermek istiyorlar, kumar oynamamak istiyorlar falan. Ama o motivasyonun bir uzman nitelikli hale gelmesini, işe yarar hale gelmesini, amaca dönük bir iş hale gelmesini sağlamakla yükümlüdür. Bu da güvene dayalı bir ilişkiyi ve o sorunla yüzleşmekte hem destek olarak hem imkanları göstererek ilerlemeyi gerektirir. Alkol tedavisinde bütün madde bağımlılıklarında olduğu gibi inanın alkolü kesmek çok sorun değil bizim için. Sorun da yani diğer işin iceberg'in, buzdağının büyük bir kısmı başka tarafta duruyor. Alkolün kesilmesiyle hayatınızı değiştirmeniz lazım. Sosyal hayatınızı değiştirmeniz lazım. Maç seyretme şeklinizi değiştirmeniz gerekebilir. Cinsel hayatınızı yaşama şeklinizi değiştirmeniz gerekebilir. Sinirlendiğinizde gevşemenin şeklini de değiştirmeniz gerekebilir. Yani alkolü kesmek sorun değil. Çünkü bazı hastalarımız gelir bize der ki, doktor bey yanlış anladınız beni. Ben Ramazan'da hiç içmiyorum ki. Alkolik olsam içerdim. İnsan belli bir dönem bir davranışını durdurabilir, yapmayabilir. Bu onun bağımlılık probleminin düzeldiği anlamına gelmez. Bu dini bir sebeple olabilir, sosyal bir sebeple olabilir, patronundan çekindiğin için olabilir. Yani sizin onu bir süre durduruyor olmanız o problemden azade olduğunuz anlamına gelmiyor. Bu sorunu idrak ettikten sonra hayatınızı buna göre düzenlemeniz lazım. Bu gerçekten kolay değil. Yani 40'lı 50'li yaşlara gelmiş bir insanın eğlenme şeklini, sosyalleşme biçimini, rahatlama biçimini, her şeyini değiştirmesini istiyorsunuz. Çok az rahatsızlıkta böyle bir şey var. Yani bütün hayat alışkanlıklarını değiştirmesini bekliyorsunuz. Bu çok destek, çaba ve konsantrasyon gerektiren bir konudur. Bilimsel olarak ispatlanmış yöntemler alkol bağımlılığında psikoterapi, bu içgörüyü ve motivasyonu iyileştirme tedavileri, tabii ki grup destekleri. Bunun yerine bir şey koyamazsınız. Alkolü bırakmış insanların belli dönemlerle birlikte olup konu üzerinde birbirine destek olmalarıyla giden süreç bilimsel olarak etkinliği kanıtlanmış bir şey. Uluslararası Adsız Alkolikler diye bir örgüt vardır. Bu en güçlü ve bilindik bir örgüttür. Ama başka birçok grup terapi destekleri, yani sizinle aynı problemi yaşayan insanlarla aynı alanda bulunmak problemin evrenselleşmesini ve çözümün kolaylaşmasını sağlar. Tabii bir de bu kısıtlı zamanda alkol sorununun biyolojik tedavilerini, yani ilaç tedavilerini biraz bahsedelim. Bu da umut verici gelişmeler olmaya başladı. Alkolün ilaç tedavisi yine iki tür. Ağır alkol bağımlılığı olan bir insan alkolü kestiğinde çok ciddi bir hayat tehlikesi içine girebilir. Biz buna delirium diyoruz. Bu bir beyin krizi.
Yani alkolü doktor denetimi olmadan kesmek çılgınlık. Yapmamak lazım. Ölebilir mi insan? Yani hiçbir maddede böyle bir şey yok ki. Mesela eroin krizi bile insanı öldürmez. Ama alkolü yoğun kullanan birisi, alkolü uzun yıllar kullanan birisi aniden keserse beyin krize girebilir. İşte oradaki otonom sinir sistemi, kalp, tansiyon, bilmem ne, bütün yaşamsal dengeler bozulup ölüme sebep olabilir. Şuur bozukluğuyla başlar. Bu ağır durumlarda oluyor ama mutlaka alkol kesilmesi doktorla yapılması gereken bir konudur. Kendi başınıza kesmeyin. Alkol kesilmesi döneminde o çekilme belirtileri dediğimiz tabloyu tedavi ediyoruz. Yani oradaki işte konsantrasyon problemi, uykusuzluk, sinirlilik, terleme, yani alkolle yıllarca yaşamış bir beyin düşünün. Birden çekiyorsun alkolü ve oradaki bütün nöronlar yeniden bu duruma adapte olmaya çalışıyor ve o aşırı aktivite tehlikeli bir durum. Onu tedavi etmek için ilaçlarımız var ve bu çok %100 yararlı ilaçlar ve çok rahatlatıcı bir dönemle. Yani alkol çekilme tablosu dediğimiz tablo genelde 48-72 saatte zirve yapar. Bir hafta 10 gün içinde azalarak kaybolur. Yani vücuttan alkol bağımlısı alkolden arındıktan sonra 10 gün içinde biyolojik çekilme belirtileri iyileşir. Ama alkolün esas güç tarafı belki de uzun dönemdeki o arzulama, aşerme nöbetleri var. Craving diyorlar İngilizce'de. Yani böyle bir insanın böyle ansızın o maddeyi canının çok çekmesi, yerinde duramaması, böyle buram buram canının çekmesi hali. Bu insanda sıkıntıyla gelebilir, hatta iyi şeylerle de gelebilir. Çok mutlu olduğunda, para kazandığında. Çünkü beyindeki buna ödüllenme merkezi diyorlar. Yani ödüllenme, mesela diyelim ki yani çok sevdiğiniz bir kız size iyi bir işaret verdi, çok mutlu oldunuz. Onu ıslatma isteği dipdiri bir alkol arzusunu çağrıştırabilir. Alkol tedavisinin temelini nüks önleme tedavisi oluşturur. Bu konuda çok uyanık olmak lazım. Yani kısaca şunu söyleyebilirsin, yani su uyur düşman uyumaz. Alkol sizi hiç ummadığınız zamanda tekrar sorunlu bir döneme getirebilir. Bu hayat boyu devam eden bir yaşam düzenlemesini ve tedaviyi gerektiriyor. Bu işte arzulama nöbetlerini azaltan yeni ilaçlar çıktı. İşte naltrekson bu konuda ruhsat almış bir ilaç ama söylüyorum bunlar ama bunlar kesinlikle doktor önerisiyle kendi başına asla kullanılmaması gereken ilaçlar. Arzulamayı azaltan başka yeni ilaçlar da gelişti. Bunlar nüksü belirgin ölçüde azaltabiliyor. Alkol tedavisinde %80 olasılıkla kaygı ve depresyon alkol kesildikten sonra tabloya eşlik ediyor. Mutlaka bunu da aktif olarak tedavi edilmesi lazım. Çünkü bu kaygı ya da çökkünlük hali, hayattan bıkmışlık, zevk almama hali içmeyi tekrar kolaylaştırıyor. Buna biz komorbid durum diyoruz ve çok yaygın, mutlaka iyi bir psikiyatri doktoruyla ilişki kurup bunun da tedavisinde aktif bir şekilde müdahale etmek lazım. Aile çok mühim.
Ailenin bu konuyu anlaması, genelde bütün bağımlılara çok kızan insanlar. İçen insanlar ahlaki açıdan zaaflı insanlar gibi görülür. İşte içkisi, kumarısı, karısı falan derler. Yani içki meselesi edep, ahlak sorunu gibi anlaşılıyor. Onun için alkol problemi olan insanlar çevrenin çok öfkesini çekmişlerdir. Çok eleştirilmişlerdir, dostluklarını kaybetmişlerdir, ailelerini kaybetmişlerdir. Bu insanlara bunun bir biyomedikal problem olduğunu ailesine de anlatmak ve iyileşme yolunda onların desteğini almak çok önemli. Çünkü onlar da çok zedelendiler. Belki yıllar içinde birikmiş öfkeleri, yaralanmışlıkları var. Onları bunun içine katmazsanız tedaviniz eksik kalır. Evet, çok şey var söylenecek ama alkolle ilgili şunu söyleyeyim. Alkol bir hayat boyu bir kere alkol bağımlısı olduğunuz zaman hayatınız boyunca alkol bağımlısınız. Az içmek genelde yok. Kontrollü içmekle ilgili bazı bilimsel şeyler var ama bunların hiçbirisi kabul görmedi. Yani bir insan başka şey için de geçerli. Mesela hiç siz günde 2 paket sigara içen insanın 3-4 tane içtiğini gördünüz mü? Çok büyük bu irade meselesi değil. Yani alkol problemi geliştikten sonra hayat düzenlemesi gerekir ve bu konuda kararlı bir farkındalık, yüzleşme ve bu değişimin hareketini başlatmak gerekir. Ama şunu söyleyelim, o kadar çok sayıda insan çok sağlıklı ve iyi bir hayata başladılar ki tedavi aldıktan sonra bu sorunu yaşayan insanlar sanki hiç düzelmeyecek, bunu hiç bırakamayacaklarını falan sanıyorlar. Halbuki ortalık çok tekrarlamalara giden insanlar da olabilir ama bir o kadar da çok düzelmiş ve güzel bir hayata, sağlıklı bir hayata başlamış birçok hastamız mevcut.